Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimle birlikte Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız kuzenimle. Zaten şey yapmıştık. Karakterler bunlar.
I'm sugar and spice.
Piper'ı seçelim. Ve şu anda müziği kapayalım. Ses efektlerini de kapayalım. Evet, başladık arkadaşlar. Gidelim. Şurada daldılar ona. Kübra çok vuruyor şu şeye ya. Hayır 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 hayır. Ben öldüm. Onun şu anda kötüyüz. Onun da sıfır yükü var, benim de. Aldı Kübra. Yanlışlıkla bastım. Adamlar tek attı. Neyse, iyiydik. Güzel oynadığımızı düşünüyorum ben. Savaşçısını da seçsin. Benim de savaşçılarım bunlar arkadaşlar. Ben Pam alayım. Savaş topu yapalım. Devam. Bizim arkadaşı öldürdüler. Ben bir tanesi bana değseydi ölecektim ben. Ve öldüm. Canım çok az diye yapacak bir şey yok. Adamlar atacak golü.
Yanlış yere attım. Alın onları, alın. Devam böyle. Ve yarım saat arkadaşlar videodayız. Atın onu. At at at. Tüh, atamadınız mı ya arkadaşlar? Ah be ah be ah be. Bir atamadık ya. Çekişmeyi atamadık bir türlü. Şunu da bu arada yerini tam ortaya koyalım. Ah be ya. Ya bir atamadık ya. 875 canı kaldı bizim arkadaşın. 25 saniye maçın bitmesine. Şu taleti şuraya atalım. Hadi. Lan basmıyor tuş. Heh, attım. Etkinlikler. Böyle devam. Güzel. Her haritadan oynayacağız. Şu anda böyle devam. Benim ulti kasmam lazım.
Ben öleceğim, canım çok az. Adamlar ortayı tuttu. Eyvah. Öldüm ben. Adamlar ortayı tuttu, çok fena. Hadi ya Kübra, alırsın. Adamların çok az kaldı. Şunu al, şunu al. Ya bir alamadık şunu ya. Üf. Ya alamadık onu ya. Üf. Canı çok az kalmıştı ya. Eyvah. Ya al Kübra şunları, al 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 al. Kaybettik bu maçı. Ne güzel çevirmiştik ya. Neyse, sıkıntı yok. -4'ü yedik. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Şu arada bir kutu çık. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şunları bir alalım. Evet, çok güzel ortayı sardık. Evet, devam. Adam dondurdu. Yanlış yere attı. Ben öldüm. Bizimkileri öldürdüler mi? Hayır. Donduracak.
Adamlar çevirecek. Şu Frank'i alın, Frank'i. Evet, çok güzel çeviriyoruz. Leon'u koruyun. Leon kayboldu. Evet, aldık be, aldık. Kuşatma oynayalım. Kuşatmada da ne alsam? Carl alayım. Kuşatma oynayak ya. Bence iyidir. El Primo seçti. El Primo'nun da menzili çok kısa bu arada. Lan tuş. Biz geliyoruz. İkinci seviye kuşatma robotu. Tamam. Saldıralım. Panik adam dam dam dam. Dam dam dam. Evet. Bu daha ikinci seviye kuşatma robotuyla bitirdik işi. Bu arada kupamız da fazla. Savaş topu. Ne alalım? Tik alalım ya.
Tik alalım. Tik. Tik güzel de hasarları azıcık kötü. Az daha ölüyordum ama. Hadi Poco. At onu. Atamadı. Bir tane golü attık, avantajlıyız da adamlar alabilir.
Birader sence ikizim öldü mü kardeşim, ne diyorsun?
Evet fakir ölmüş olması lazım oğlum.
Tutun tutun ha.
O ateş bir dakika.
Helal be, tuttular.
Bekle, birazdan zaten Gayrettepe Sado'dan haber gelecek. O arkadaş kim kontrol arkadaşlar.
Tuttular tuttular.
Güvenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıdan biri benim mekanımızda.
Kim ya? Gayrettepe'li Sado haber verecek zaten, değil mi birader?
Evet fakir, zaten Gayrettepe Sado haber verecek kardeşim vallahi ya.
Can da verdi.
Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, Gayrettepe Sado oluyor galiba arkadaşlar. Bir dakika hemen bakalım arkadaşlar kim? O Gayrettepe Sado. Tamamdır arkadaşlar.
Lo oğlum haberi vermeye geldim lo. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım Gayrettepe Sado. Ölmüş mü ölmemiş mi?
Yok oğlum ölmemiş.
Helal be, attı.
Ölmemiş oğlum, bu nasıl sıktın lan sen bu adamı birader?
Tamam ya Gayrettepe Sado. Ne demek ölmemiş oğlum ya? Dalga mı geçiyorsun? Yani ikizim ölmemiş mi?
Yok oğlum ölmemiş. Gayrettepe'li Sado doğruyu söyle.
Tamamdır Gayrettepe Sado.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Ne diyorsun lan, ciddi misin?